Burada da çoban kürkü var arkadaşlar. Çok heybetli ve çok büyük. Bunun çoban kürküymüş ve de o yıllarda hocanın, Musa'nın hatırası olarak kayıtlara geçmiş. Bakar mısınız? Çoban kürkü. Bu bölümde de sedef çakmaklı takunyalar bulunmakta arkadaşlar. Muhteşem. 19. ve 20. yüzyıllarda kalmış takunyalar. Eskiler gerçekten muhteşem. Oo, hamam çantaları. Hamam sabunu. Bakınız, hamam çantasıymış arkadaşlar bu. Bu güzel el işçiliği oymalı taraklarını, sabunlarını ve ihtiyaçlarını bu demir el işçiliği çantalarını koyarlarmış. Hamam tası, hamam çeşmeleri. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok değişik. Bu bölümde halılar var arkadaşlar. Bunlar Sille halıları, 19. yüzyıldan kalmış. Halı üzerinde Sille bağ evleri ve tekstilde betimlenmiştir. Bu eser Yunanistan'daki Sille kökenli Bayan Moisoğlu tarafından müzeye bağışlanmıştır. Muhteşem. Bakın, bağ evleri modelleri var halıların üzerinde. El halıları. Halı makineleri arkadaşlar. El işçiliği halıları dokumalarda kullanılan muhteşem halı makina aletleri. Halı makası, kirkit 19. ve 20. yüzyıllardan kalmış. Makaslara bakar mısınız arkadaşlar? Halıları dokumak için iplerinin sıkıştırılmış olduğu taraklı aletler. Sille halıları, kilimleri tamamen gerçekten görülmeye değer. Ama gerçekten tarihi eser kokuyor. Çok muhteşem. Gördünüz mü ne kadar büyük?
Evet.
Adam dikiş makinesinden masa yapıyor. He ya.
Ah, bunlar heykelci.
Bunları şöyle biraz daha yakından çekmek istiyorum. Bakınız. Sanırım oraya otobüsler de geçiyor gibi ama tam bilemedim.
Efecan Zeybek benimle gel.
<laughs> Bayağı bir kalabalık. Burası da tarihi Çay Camisi'ymiş arkadaşlar. Burası da çok eski ve tarihi bir cami. Burada köprü var. Ama gerçekten buradan hiç ayrılmak istemedim yani. Burada da çok güzel şeyler satılıyor. Gaz lambaları, hatıralar, magnetler ve çömlekler. Bakınız. Muhteşem. Şu anda Taş Köprü'nün üzerindeyiz arkadaşlar. Tarihi evleri çekiyorum. Ve de bakınız. Bayağı bir turizm gerçekten çok yüksek burada. Turistler çok var, Araplar çok var. Yukarıda kilise var arkadaşlar. Bilmiyorum oraya kadar gidebilir miyiz? Burada çömlekçilik çok yaygın arkadaşlar. Çömlekler, turistik eşyalar ve de bu şekilde. Burada da bahçe süsleri ve de aksesuarlar var arkadaşlar. Magnetler, hatıra anı olması için bu şekilde arkadaşlar yukarıya doğru, kiliseye doğru çıkıyoruz. Bir bakacağız duruma göre. Bayağı bir bugün kalabalık çok arkadaşlar. Çay bahçesi full dolu. Yasaklar da bittiği üzere. Bakınız. Biz de limonatalarımızı içtik. Ve de köyün satış yerlerine doğru ilerliyoruz.
Çok güzel ve mükemmel bir şekilde değerlendirilmiş yerler arkadaşlar. Gerçekten takdir ediyorum. Her yeri böyle değerlendirmekte fayda olacağını düşünüyorum gerçekten. Bu şekilde devam edelim. Karşıda dağların o taraflarda mağaralar var arkadaşlar. Biz daha önceki gelişimizde çıkmıştık. Fakat bugün vaktimiz yok. O yüzden mağaraları şöyle karşıdan gösteriyorum. Oralarda çok güzel yerler. Aya Elenia Kilisesi'ne doğru yürüyoruz arkadaşlar. Şu an oranın bahçesindeyiz ve de her şey çok güzel. Daha yukarıya doğru çok güzel gezilecek yerler var arkadaşlar. Fakat vakitten dolayı pek çıkmayı düşünmüyoruz o tarafa doğru. Bu şekilde devam ediyoruz ve artık yavaş yavaş dönüyoruz. Sevgili arkadaşlar, son durağımız Japon Parkı. Bugünlük bu kadar. Daha fazla vaktimiz kalmadığı için sadece Japon Parkı'na uğrayabildik. Burada güzel fotoğraf çekiniyorlar. Bu şekilde. Bu parka da defalarca geldim arkadaşlar. Bu yeşilliği, bu güzelliği hiçbir parkta göremedim. Ya muhakkak vardır ama gerçekten çok güzel. Yemyeşil, aşırı bol yeşillik planlanmış arkadaşlar. Muhteşem. Bakınız. Çok güzel. Bu Japon evinde arkadaşlar kafeler, restoranlar var. Dilerseniz içeri girip kahve, yemek, kafe şeklinde yapılmış. İstediğinizi yiyip çıkabilirsiniz. Huzur verici, yemyeşil. Yeşilliğe çok önem verilmiş bir park. Sabah kahvaltıları muhteşem. Bu şekilde. Hı hı.
Geçebilir miyim?
Yol açık güzel. Yemyeşil ya.
Hı hı.
Çok güzel koymuş. Bayıldım.
Renkli balikler.
Tertemiz. Şurada da yine o Japon gelinle damada kafa takımı şey var. Karton var.
Oturmayız galiba burada.
İstiyorsanız oturun.
Okey.
Hepsi bunlar koca bir halk.
Değil mi? Buranınki çok güzel. Manzarası.
Beni çeksene.
Evet arkadaşlar. Akşam manzarasında ve akşam yeşilliğinde Konya Japon Parkı'nı artık yavaş yavaş terk ediyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın ve sağlıcakla kalın.